Ne yazık ki bugün AK Parti iktidarının neden olduğu 20 yıllık yıkımın sonucunda insanlarımız artık yaşayamıyor. Bu beceriksiz iktidar yüzünden içini boğan dertlerden nefes bile alamıyor. Büyük bir afetin asrın felaketine dönüşmesini izlediler. İnsanlarımızı yaşatamadılar. O saatte orada ne işi varmış diye suçladılar. Cerenleri, Özgecan'ı, Şule'yi, Kınar'ı, Emine'yi, Raziye'yi, Dilara'yı ve daha nice kadını yaşatamadılar. İnsanlık konusunda bir kez daha herkese öğrendim. Cebine 50 lira sıkıştırmaya çalıştıkları Dilek Özçelik'i yaşatamadılar. Umutsuzluğa hapsettiler sesini duymadılar, yardımına koşmadılar. Enes Kara'yı yaşatamadılar. Bu şekilde yaşamak istemiyorum. En son neyimizi kaybettiniz sorusuna hayallerimi diye cevap veren fedai öğretmenimizi yaşatamadılar. Katilleri, azmettiricileri, alçakla ortak olanları bilmezlikten geldiler yargı süreçlerine müdahale ettiler. Gencecik bir akademisyenin kanını yerde bıraktılar. Sinan Ateş'i de yaşatamadılar. Adaletin dönüp dolaşıp bir gün en çok kendilerine lazım olacağını unutuyorlar. Devletimizin beceriksiz bir iktidarın elinde içine düşürüldüğü bu acizliği reddediyoruz. Milletimizin içine düşürüldüğü bu çaresizliği Reddediyoruz. Türkiye'de yaşamanın bu kadar zor olmasını reddediyoruz. 14 Mayıs'tan itibaren milletimize Cumhuriyet'in ikinci aslında yaşatan bir Türkiye'yi ve yeni bir toplumsal sözleşmeyi vaat ediyoruz.